İlk sanal Kürtçe yayın evi Pirtukakurdi ile Kürtçe kitaplara artık daha rahat ulaşabilirsiniz. Böyle bir ihtiyacın olduğunu fark eden ve siteyi kuran Bawer Berşev, amacımız bütün Kürt kitaplarının merkezini, arşivini oluşturmak diyor.
Kürtçe kitap okunurluğunu artırmak ve okurların kitaplara rahatça ulaşması amacıyla ilk sanal Kürtçe yayınevi www.pirtukakurdi.com kuruldu. Pirtukakurdi.com ismiyle bu yılın ilk günü hizmet vermeye başlayan Diyarbakır merkezli bir site. Kendi alanında bir ilk olma özelliği taşıyan sanal yayın evini kuran Bawer Berşev, 4 ay önce böyle bir ihtiyacı fark etmiş ve ondan sonra siteyi kurma kararı aldığını söylüyor.
Bir ihtiyaçtan başladı. İnternet üzerinden aradığım 3-4 tane kitap ihtiyacım vardı. Onu ararken böyle bir boşluğun, böyle bir ihtiyacın gereksinimin olduğunu fark ettim. Ve bunu neden ben yapmayayım dedim. Tabii öncelikli olarak yer sorunu olduğu için kendi evimi direkt depo haline getirdim. Ve isim arayarak başladı tabii bu süreç. Yani ismi ne olacak bu sitenin ya da bu şirketin. Pirtukakurdi, yani kürtçekitap.com daha mantıklı gelir diye oradan başladık. Bu projemi tabii ki akrabamla da paylaştım. İki genç akrabamla. Biri teknolojiden iyi anlıyor, biri dağıtımdan iyi anlıyor. Onlarla birlikte 4 ay önce Ekim ayında falan başladık. Önce veri tabanlı, sitesini tabanlı, bu tür teknolojik şeyleri hazırlayarak yavaş yavaş kitapları yüklemeye başladık. Kitaplar yaklaşık 10 gün önce yükleme bitti. Sitemizde tabii bütün Kürt yayın evlerinin hepsi var. Ana amacımız zaten o. Öncelikli olarak Kürt ve Kürdistani kitapların hepsini okurlarına ulaştırmak.
Berşev çok kısa bir süredir hizmet vermeye başlamalarına rağmen olumlu tepkiler almışlar. Hatta okurların ilgisi onları da şaşırtmış.
Ben başlarken de o iki akrabama paylaştığım zaman onlar bile inanmadılar. Yani kim kendileri kitap okumuyor gerçi, onu söyleyeyim ben. Kimsenin de okumadığını, böyle bir piyasaya gerek olmadığını bana belirttiler. Yalnız ben özellikle Kürt kitaplarının okurunun buna ulaşamadığını ben çok iyi biliyorum. Çünkü kendim de ulaşamıyorum. Bundan dolayı onları da ilk önce ikna ettim. Site kurulduktan sonra ben Gerçekten iyi tepkiler bekliyordum ve gerçekten çok iyi tepkiler geldi. Yani çok hızlı bir tepki oluştu. Yani bir haftadır oluşmasına rağmen siparişler geliyor. Kişiler sistemizdeki telefondan tebrikler, teşekkürler diye arayanlar falan da oluyor. Büyük bir şaşkınlık da var. Tabii bu arayanların çoğu dediğim gibi hep bu kitaplara ulaşamayan kişiler. Yani bunlar şu anda bunlara ulaşmaya başladığı için onlar da tabii ki memnunlar.
Kürtçenin yanı sıra Türkçe ve İngilizce hizmet veren site, internet üzerinden alınan siparişler doğrultusunda Türkiye, Kürdistan ve Avrupa'nın her yerine kargo aracılığıyla talep edilen kitapları okurlara ulaştırıyor. Bawer Berşev, Pirtuka Kurdi'nin diğer sitelerle arasındaki farklarına da değiniyor.
Diğer sitelere baktığımız zaman bakarsanız birçok kitabın altında tükenmiş gibi gözüküyor. Açık söyleyeyim ben ilk oralardan zaten bu isteğim başladı. Baktığım zaman birçok kitabın altında tükenmiş yazıyor onların sitelerinde özellikle. Gerçekten bunu bilinçli mi yapıyorlar ya da gerçekten tükenmiş mi diye düşündüm. Yalnız bu site oluşturduktan sonra fark ettim ki yok, aslında o kitaplar tükenmemiş. Sadece ilgilenemiyorlar ya da fark edemiyorlar Kürt piyasasındaki bu ihtiyaçlara ya da fazla talep mi yok bilemiyorum. Baktığım zaman bütün kitaplar var aslında, çoğu var yani. Sadece onlarda yok gibi gözüküyor. Bundan dolayı ben fark ettim ki bu kitaplar şu an bende mesela yaklaşık %90'lık oranında bir varlık var yani kitap var yani basım olmayanlar da yüklenmiş ama %90'lık'ın üstü böyle kitap stokta var. Bundan dolayı öncelikli olarak kitabın var olması. İkincisi olarak da diğer sitelerin hepsinde mesela siz bütün Kürt sözlüklerini bulamazsınız. Yani 5 tanesine yer vermiştir ama 30-40 tane sözlük var şu anda Kurmancı Zazaki lehçelerinde. Bunlara rahatça ulaşabilir. Özellikle dil bilgisi kitapları. Dil bilgisi kitaplarını o tür sitelerde bulamazlar. Çok az. Yani en fazla birkaç tane bilinmiş Kürt yazarın kitaplarını bulabilir ama ben de yani yeni başlayan bir genç yazar bile kitabını dil bilgisi çocuk kitabı olsa bile bulabilir. Çocuk kitabı demişken aslında sitenin diğerlerinden en büyük farkı bu. Çocuk kitapları diğer sitelerde hiç yok. Kürt dergileri hiç yok. Bugün bir Kürt tarihi dergisi var Kürtlerin. Türkiye'nin 800 noktasında bulunuyor ama bir Kürt bir kitap yurdu, bir İdefix satmıyor bu dergiyi. Yani 2 ayda bir çıkıp 20 bin tane satmasına rağmen satmıyor. Şimdi bizim elimizde ise bırakın Kürt tarihini, Kürt çocuklarının, Kürt öğrencilerinin çıkardığı Roza dergisi bile var yani. Gençler kendi aralarında çıkarmış. Onu daha biz isteyen kişilere ulaştırabiliyoruz.
Bawer Berşev sohbetimizin sonunda yayın evlerine bir çağrıda bulunuyor.
Bize site üzerinden zaten orada iletişim bölümü var. İletişim bölümünde iki mailimiz, telefon numaramız, adresimiz var. Bize ulaşmak isteyen yayın evleri ya da bizim ulaşamadığımız yayın evleri varsa buradan da ben gerçekten kendilerine çağrı yapmak istiyorum. Bize ulaşırlarsa seviniriz. Özellikle Kürt yayın evleri. O sonuçta ulaşamadığımız küçük yayın evleri olabilir. Bir iki kitabı olan yayın evleri olabilir. Biz onlara da yer vermek istiyoruz. Sitemizden girip iletişim bölümünde bütün bilgilerimizi bulabilirler. Sosyal medya üzerinden rahatça bize ulaşabilir. Yani bir Facebook, bir Twitter üzerinde de hesaplarımız var. Oradan da bize mail atabilirler. Hatta bazı kitap okullar için toplayanlar falan var. Yani biz onlara da küçük de olsa elimizden geleni yapmak isteriz.